Günaydın arkadaşlar. Tabii ki de günaydın saatlerinde değiliz. Şu an akşam saatlerindeyiz. Hayatımı yoluna sokuyorum, değiştiriyorum serisine devam edemedim. Ara verdim. İstem dışı oldu. Çünkü başıma başka bir şey geldi. Başıma başka bir şey gelince de o da beni epey hırpaladı ve mutsuzlaştırdı. Farz edersiniz ki bazı şeyleri düzelteyim derken aslında bazı şeyleri de içimde sıkıştırmışım demek ki. Saçlarımda ciddi anlamda dökülmeler oluştu. Bu dökülmeler normal olmayan tarzda dökülmeler arkadaşlar. Bir sabah işe gittim. Sabah daha işte işimize gücümüze başlamamışız. Kahvemizi içiyoruz. İş arkadaşım dedi ki Ülkü senin saçın mı dökülüyor? Dedim ki hayır, ben öyle bir şey fark etmedim. Ondan sonra dedi üzülme ama saçında ciddi anlamda açıklık var. Bir dondum kaldım yani, nasıl karşı tarafında fark edeceği şekilde nasıl açıklık olabilir? Saçımda dairesel dökülmeler oluşmuş arkadaşlar. Tabii ki yine hekimler tarafından stres olduğuna kanaat getirildi. Hayatımın belki de en kötü günlerinden biriydi. Çok korktum çünkü. Çünkü işte ilerleyebileceğini düşündüm. Bir anda o kadar dökülmesi beni çok korkuttu. Ve tamamıyla kelleye gidebileceğine inandım yani. Ama meğersem strestenmiş. Geri yerine saç çıkabiliyormuş ama çıkmayanlar da varmış. Büyüyenler falan filan, önünü alamayanlar varmış. Bu beni üzdü. Biraz da vakit bulamadım. Bayram üzeriydi. Evin temizliğiydi, işte tatlı telaşıydı, o telaşıydı, bu telaşıydı. Biraz ara vermek zorunda kaldım. Bugün de şimdi kendimi biraz iyi hissettim. Biraz gelip içimi dökmek istedim. 9 günlük bayram tatilini grip olarak geçirmiş bulunmaktayım. Yakınlarımızla, yüz yüze geleceğimiz insanlarla bayramlaştık. Küslerle barışılmadı. Yani ben kendi adıma barışmadım. Ne halleri varsa görsünler köpekler. Neyse arkadaşlar, iyi insanlardır. Allah affetsin onları, ben affetmiyorum. Diyete geri dönmedim. Bayram üzeri asla dönemezdim zaten. Yedik içtik yan geçtik. Gluten alerjim olduğu yüzünden tatları yedikçe de şiştim, şiştikçe de şiştim. Kilo da aldım. Daha fazla, daha fazla. İnşallah hafta içi bir gün karar verip diyete geri döneceğiz artık. Dönmemiz lazım çünkü. Yazdan umudumuz yok. Nasipse işte kışa zayıf gireriz diye umut ediyorum. O kadar. Onun dışında arkadaşlar başka bir şey yok. Yani değişmedi. İşte sürekli sağlık problemleri çıkıyor meydana. Sürekli bir dertlerimi erteleme. Sürekli her şeyin iyileşip geçip gideceğine inanma serüveni. Ben de olaylar bu.
Ah, yeni bir tane derdim var arkadaşlar. Bunu çok istiyorum ama ben mi yapamıyorum, olmuyor mu bilmiyorum. Saçımda şu an benim vazelin var. Saçımı işte yumuşatsın, kırıklarımı yok etsin diye öyle araştırıp buldum, sürdüm. Ama bir şey var. Bir yantin köpük, ondan sonra jöle tarzı şeyler bunlar. Saçlarını topluyorlar ve bebek saçlarını şöyle parlaklığı ve saçları yatıştırıp yapıştırıyorlar. Ben ne sürsem, köpüğü de sürdüm olmadı. Vazelin sürdüm. Ay işte vazelin nereden çıktı ya? Wax sürdüm olmadı. Jöleyi sürdüm olmadı. Ben sürdükten yaklaşık birkaç dakika sonra saçım kepekliymiş gibi gözüküyor. Ve bu da çok kötü gösteriyor yani. Kirli saç gibi, bakımsız saç gibi gösteriyor. Ben bunu başaramadım arkadaşlar. Herkes de mi bu böyle oluyor veya ben mi yapamıyorum? Yanlış firmanınkini, markanınkini mi kullanıyorum? Anlam veremedim. Yani hazır yaz geliyorken de bu işi çözsek çok iyi olur. Çünkü yazın toplu saç severiz arkadaşlar. Ferah ferah. Oh mis. Yani bunu bulmak istiyorum. Başka bir şeyim yok şu anda. Pazartesi işbaşı, herkese şimdiden kolay gelsin. Çoğu başladı. Çalışanlara da kolaylıklar olsun. Onun dışında bir şey yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ben de içimi döktüm, biraz rahatladım. Oh mis. Bedava terapi. Oh. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.